Şirketlere ve program yapan on gazeteciye ait tüm bilgilerin ve işlemlerin on beş gün içinde kendisine bildirilmesini istemiş. Kanal Türk'e yönelik girişimler, Türkiye'de halkın haber alma özgürlüğünün kalan ender kırıntılarının da silinmesi hamlesidir. Ali Sirmen, Cumhuriyet Gazetesi. İktidarların medyayı denetleme arzusu yeni bir eğilim değildir ama demokrasimizin temelleri seçim sistemi dolayısıyla zaten bozuk. Üstelik bu rejimin laik ve demokratik yapısına karşı olduğunu, bu yapıyı din kurallarına göre değiştirmek istediğini açıkça ifade etmiş kişilerin kurduğu bir parti iktidarda. Bu durumda demokrasinin olmazsa olmaz medya özgürlüğü koşulunun zedelenmesi kimseye hayır getirmez. Dilerim A K P iktidarı bu yanlış yoldan hemen geri döner ve kamuoyundan özür diler. Emre Kongar, Cumhuriyet Gazetesi. İlk kez sadece kurumlara değil, o kurumlarda çalışan gazetecilere de maliye sopası gösterildiğine tanık oluyorum. Kanal Türk'te program yapan gazeteciler sanıyorum ki bu konudaki ilk örnekler. Demek ki bu icadı yapmak da Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Maliye Bakanı Kemal Unakıtan'a nasipmiş. Vergi incelemesi bir insana çamur atmanın en iyi yoludur aslına bakarsanız. Şunu biliyorum, namuslu denetleme elemanları bu tür oyunlara alet olmamayı da başaracaklardır. Mehmet Yılmaz, Hürriyet Gazetesi. Kimse belden aşağı vuruş yapmasın. Bu nedenle eğer gazeteci Tuncay Özkan'a nereden buldun da kurdun televizyonu diye soracaksak, siyasetçi Tayyip Erdoğan'a da beş buçuk yaşında bir partisin, on beş milyon dolara Ankara'da parti binası yaptırıyorsun. Bu kadar kısa zamanda tek bir parti binasını yaptıracak kadar büyük parayı nereden